Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Bugün Truckers MP'deyiz. Altımızda şöyle bir manımız olacak. MAN TGX 18580. Arkamızda da şöyle tırsan perdeli dorsemiz olacak. Bugün arkadaşlar Kirkenes'teyiz ve Kirkenes'e madene doğru bir yolculuk yapacağız. Serverda en son girerken 857 kişi vardı. Bilmiyorum şu anda ne kadar var. Eğer ki bir şeyleri unutmadıysak aslında şuradan yazıp bakabilirim ama zor da olsa açtık tabii ki. Players yazıp bakalım. Evet, bir kişi düşmüş. Çok güzel. Neyse fazla uzatmayalım. Şöyle dilerseniz biz zaten motoru çalıştırdık. Havalarımızın dolmasını bekliyordum. Havalarımız da dolmuştur. Şöyle gidelim arkadaşlar. Ben açıkçası multiplayer'a en son sizinle birlikte girdim. En son beraber oynamıştık. Onun dışında daha oynamadım. Şu isimleri kapatmak benim için daha iyi oluyor. Kapatalım. Şu Scania'cı abimiz geçsin. Şimdi arkadaşlar burada açıkçası böyle birkaç sefer atmayı düşünüyorum. Bakalım duruma göre. Yani oyun bizi illallah ettirmezse, şu Skodacı önümüze atlamazsa. Bu arada modifiye yapmış. Hop dayıya yol verelim. Burada dediğim gibi illallah etmezsek birkaç sefer atmayı düşünüyorum. Özlediğim bir mekan. Neyini özledim? Böyle insanlarla böyle iç içe olmayı özledim. Önceden ben çok fazla multiplayer oynuyordum. Ama bıraktım yani artık işler <laughs> birazcık sarpa sardıktan sonra böyle oyun. Lan. Uf, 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 uf. Unutmuşuz. Otobüs süre süre artık bilmiyorum neden oldu. Bu arada mikrofon arkadaşlar kulaklığın kendi mikrofonuyla çekiyorum şu anda. Onun da bilgisini vereyim. Bazen böyle 10-20 videoda bir böyle şeyler yapıyorum biliyorsunuz. Beklenmedik hareketler. Bilmiyorum. Masa mikrofonuyla çekmek istemedim bunu. Daha çok böyle eskilerdeki gibi olsun diye. Böyle direkt girdim, kayda başladım. Şimdi bir de masa mikrofonu tripodda olduğu için böyle çok fazla ses veriyor size. Direksiyondur vesaire veya farklı bir ses. Masa sallandıkça falan arkadan ufak tefek gürültüler alıyor. Ben atmaya çalıştığım kadarını yani çalışıyorum, atmaya çalışıyorum editte. O konuya da böyle bir açıklık getireyim. Evet, tırı da şimdi otobüsten direkt buraya geldim. Onun bilgisini bir vereyim. Hani arada hiç single player'da kamyon sürmedim. Bir de biliyorsunuz ki oyunun orijinal fizikleriyle bizim kullanmış olduğumuz single player'da modlu kullanmış olduğumuz fizikler bambaşka yani. Burada böyle yalın haliyle oyun oynamak bana birazcık zor geliyor ama aracımız MAN abi. Manımızın sesini ben çok seviyorum gerçekten. Oyunda en fazla keyif aldığım araçlardan bir tanesi. Geç abi geç. Bu olay yeni çıktı herhalde. Skoda'ya herkes böyle bir şey yapmış. RS yapmış. Skoda RS tarzında. Ben RS diyebilirim herhalde. Yanlış olmaz. Hop. Oğlum ya bak. Bekle, daha yeni girdik. Daha yola girmedik ya kardeşim. Hemen gelip bizi korkutuyorsun. Ondan sonra biz multiplayer oynamıyoruz. Oynamayız tabii kardeşim ya. Bir dur da.
Bu arada MAN'ın orijinal kornası, onu da söyleyeyim. Direksiyon setiyle de ilk kez Kirkenes'e geliyorum. Bu da benim için ayrı bir önem taşıyor. Önem değil de işte ayrı bir ne denir bir şey. Burada bir toplantı var. Selam çakalım. Böyle takıntılar neyden oluyor bilmiyorum. Bunlar normal mi? Ben en son oyuna girdiğimde bu kadar yoktu diye hatırlıyorum böyle takıntılar. Yani böyle olacaksa olmaz kardeşim yani. Bu tarz takıntılar için bu kadar para vermedik biz bu sistemlere, setlere, bilmem neye. Biz seninle şöyle geçişeceğiz artık. Oyunla da alakalı olabilir. Şu tırsancı dayıya bir... O kanka neyse ifşa etmeyelim adamı. <laughs> Diyecektim bak biraz muhatap olacaktım. Niye böyle geliyorsunuz abi? Ya belki adam da şimdi sıkılmıştır. Hak vermek lazım. Aşağıdan geliyor madenden. Şimdi içeri tarafta neler olduğunu bilmiyoruz. Artık yeter artık şuradan bir kurtulayım dercesine bir geldi önümüze düştü yani. Neyse sıkıntı yok. Biz yolumuzdayım. Ben yolumdayım gidiyorum. Yani bakın bir şey yaparlarsa bize bilin ki karşı taraf suçlu. Ben her zaman biliyorsunuz ki yolumdayım gidiyorum yani. Bu arada burada da insanlarla oynamayı gerçekten unuttum. Yani nerede ne yol veriliyordu, nasıl tırlar geçiyordu onu unuttuğum için şimdiden yani yanlış hareketim illaki olacaktır. Bunu biliyorum yani çünkü dediğim gibi unuttum. Eğer ki bir yanlış hareketim varsa öncelikle karşıdaki oyuncudan, daha sonrasında da sizlerden şimdiden özür dilerim. Kusura bakmayın. Burası birazcık daha hani böyle bilinçaltınızla şey yapmanız gereken bir yol. Hareket etmeniz gereken bir yol. Ben önceden burada gerçekten çok güzel sürüyordum. Yani yol kurallarına, yolun görgü kurallarına, karşımdakine gerçekten empati, saygı duyarak oynuyordum. Ama bıraktık yani artık o işleri. Bilmiyorum, belki sararsa yine de geri dönebilirim. Tam emin değilim ama. Aleykümselam. O elektrikli tırla gelmiş bak. Hiç bulaşma. Gerçekten hiç bulaşma. Burası köy yayla yolu. Yani gelirsin yolda kalırsın. Sana tavsiye, izliyorsan hiç bulaşma kardeşim. Uzak dur. Bir de arkadaşlar şöyle bir durum daha var. Ondan da bahsedeyim. Bilmiyorum, belki insanların dikkatini çekmiyordur. Ne oldu ya bugün? Gelen geçen önümüze atlıyor. Bu Kirkenes videoları bizim kanalımızda çok fazla dikkat çekmiyor. Bilmiyorum, izlemiyor. Belki orada ben hata da yapıyor olabilirim. Video başlıklarında veya kapağında. Ama demek ki hepsinde hata yaptım, bilemiyorum. Çok fazla multiplayer videoları izlenmiyor bizim kanalımızda. Demek ki ya azınlık olarak böyle sorular geliyor. İşte multiplayer'da şu şu nasıl oluyor, bu nasıl oluyor gibi. Ama onun dışında böyle çok fazla zaten multiplayer ile alakalı bir soru gelmiyor sizlerden. Şöyle farları da yakalım.
Takur tukur gidiyoruz anasını satayım. Vay be. Vallahi özlemişim. Yalan değil. Bu yolu özlemişim. Tabii ki birazcık server'ın az olduğu bir döneme de denk geldik. Şu dorsemiz... Aa, dorse dingili artık lan basılı mı kalması lazım? Anlamadım ki dorse dingili ben niye kaldıramıyorum ya? Neyse şuradan dönelim. Dayı bize yol da veriyor. Yazıklar olsun. Ben başka bir şey demiyorum. Kendimizi burada perişan ve rezil ettik. O abinin önünde de bırak bırak bırak. Şu aracı şurada bırak git ya. Bu 1360 dorseyle buradan dönemeyen de yani şu an var ya herkes bize gay diyor ya. İnanamıyorum ya. Herkes gay olmuş harbiden. Kusura bakma hocam. Aramızda bak beyaz. İstanbul beyaz. Bu yaşananlar aramızda. Lütfen rica ediyorum. Lan ben dingile göre şu dingili bir kaldırsak var ya. Niye kalkmıyor bu arkadaşlar sizce? Allah Allah, ben de tuş mu bozuk anlamadım ki ya. Bu dorse tamam bu dorse. Bunun bir şeyiyle mi oynadılar ya? Kafam takıldı da neyse arkadaşlar, bu aracın haline ne oldu? Bu ne ya? Bir dakika, bunda bir bu araçta bir arıza oluştu şu an. Bu atamalarda bir sıkıntı var herhalde benim. Ben ona bir bakayım. Evet arkadaşlar, ufaktan devam edebiliriz. Şimdi bende atamalar farklıydı tabii ki de. Bu noktalama işaretleri çalışmıyor şu anda. Bilmiyorum oyunda da çalışmıyor mu yoksa sadece multiplayer'da mı böyle tam olarak. Bir de bu kenarlar neden bu şekilde onu da anlamış değilim ben. Acaba multiplayer'da farklı bir ayar mı var bende kapalı olan? Böyle çimenler farkındaysanız çimen çıkmıyor böyle. Şu isimleri kapatalım. Dayı ben yolumdayım, geliyorum yani, az bekle daha, sıkıştırma bizi, dur daha sakin daha. Sen de geçeceksin. Ne titredik be, hem titredik hem sallandık. Bu arada Schmitz Dorse de geldi. Onun hakkında hiç konuşmadık. Alamadık maalesef. <laughs> Önceden dolarda değilken yine bir şey yapıyorduk yani, pahalı da olsa mantıklı geliyordu da şimdi dolarda olduğu zaman ETS için tabii ki yine normal, ideal ama fiyatlandırmalar yani bize birazcık yardımcı oluyorlar. Ya şu da bir acı gerçek değil mi arkadaşlar? Adam bundan bakıyor mesela. Biliyorlardır, az çok anlıyorlardır zaten. Atıyorum 15 lira kazanıyor veya 20 lira olsun hadi. 20 lira kazanıyor. Hiçbir şey. Ama biz mesela 20 liraya bu oyunu alamıyoruz. 300 lira vermemiz gerekiyor ve 300 lira da gerçekten büyük bir meblağ. Yani günümüz şartları için çok da fazla büyük bir sayı değil, para değil ama niye gitmiyoruz hocam ya?
Alo. O bize yol veriyor. O yılan derili arkadaş. Yılan skinli. Ya mesela bu da gidebilir bizim önümüzdeki. Allah Allah. Gerçi önümüzdeki de herhalde Türk. Şimdi tırsan dorseyi gördüğümüzde fazla sallamayacağız. Birazcık durumlarını takip edeceğiz. Ondan sonra sallayacağız. Bakın sonradan yüklendi. Aa, demek ki bizde bir sıkıntı var. Bizim ayarlarda bir sorun olabilir. Sonradan yüklendi çimenler. Bilemedim. Çok da adam kayırmaya gerek yok ya. Kayıralım mı? Yoksa önümüze gelene sallayalım. Ayıp olmasın şimdi, tanıdık falan vardır ya. Bu arada adamın dorsesi ve kaplaması, yani kısacası tüm kaplama kombinasyonu gerçekten çok güzelmiş. O arkadaşı tebrik ederim. Şu yolda şu şekilde nizami bir şekilde gitsek var ya 10 numara olacak da. Şöyle kendimizi aşağı atacağız biraz ama şu abi rahat geçsin. Şu dorseyi bir kurtarmam lazım yoldan. Dayıya da girdik bayağı. Yol veren var mı? Var galiba. Hatta burada bizim GPS'i şöyle kullansak çok daha iyi olur değil mi? Aynen. Anlarız neyin ne olduğunu, daha iyi olur. Eyvallah. Tam böyle virajın ağzında vermişsiniz ama herhalde sıkışmasın diye. Dayı sen geleceksin de az bir şu kuyruk bitseydi ya. O da geliyor. Sizce kimin yol vermesi gerekiyordu bilmiyorum ki. Ben zaten girmiştim buraya yani. O da aşağı yukarı şu Skynage'ının oradaydı. Şuradan sağdan sağdan salaktan gidelim. Şurada biraz kökleyelim abi. Aracın bir hissedelim şu 580'i. Yok hocam ne diferansiyeli falan. Ha bizde açık mıymış?
Makaslayacağız. Bu insanlar nasıl sürüyor böyle ya? Bizde araç yola tutunmuyor ki, hemen çıkıyor gidiyor. Bak şimdi şurada ufak bir şey yapsak. Bu ani FPS düşüşleri yalnız beni böyle bir uyuz etti yani. Çok bizim bir mideyi bulandırdı yani ufaktan. Bu kadar olmaması lazım ya. Daha bunun geri dönüşü var. Gerçi aşağıda da bayağı bir... Oo dayı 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 dayı. Kusura bakma dayı, gel. Hiç görmedim biliyor musunuz? GPS'e hatta baktığım halde bu adam gözüme denk gelmedi yani. Gel de bizim oyun bitik, ben sana söyleyeyim. Kusura bakma hocam. Geç diyor. Allah Allah. Yalnız bu yol olayları taktım ha bu yol işine. Ama önceden böyle bir şey yoktu o yüzden ya. Bilmiyorum, kafam çok takıldı. Hiç öyle far açıp kapatma falan bir şey yok. Aleykümselam. Sana koskoca alan bıraktık orada. Önüne gelen geçen bizi suçlamasın yani, yeter artık. Ben de bazı şeylere dur derim. Şurada hala bir bug vardı, o duruyor mu bilmiyorum. Ya kardeşim bak, buraya yani çıkalı kaç yıl oldu. Göz göre göre de yani bu olaylara bu adama yol verse miydik ya? Biz ne yaptık? Bakalım şu camı aç bakayım. İyi iyi, havası var, güzel. Günde 50.000 defa bana bu bildirimi gönderiyor ya. Yeter artık. Malum uygulamayı bilen varsa yorumlara bekliyorum. Ama yine de iyi geldik ha, ben size söyleyeyim. Oo, biraz sert girdik. Trafik konusunda da çok fazla öyle eskisi gibi değil. Bir şurada yığılma olacak gibi duruyor şu an için. Oo, titreme gitti. <laughs> Çok şükür. Bu dayıyla bayağı aramızda mesafe vardı bu arada. Demek ki bayağıdır bekliyorlar. Suyumuz soğuyana kadar bir meyve suyu içelim. Bir de şu anda çok sıcak oldu ya gerçekten. Yani her oyuna, hangi oyuna girersem gireyim zaten sıcak oluyor da. Dorseyi taktın hocam, onu söyleyeyim. Oradan öyle dönülmez. Bak ben sana göstereyim. İçeriden dönelim.
Var mı dorse takıntısı? Oğlum lan. Yok yok, hiçbir şey olmaz aynen. Şimdi açıyı içeriden aldığım için dışarıdan gösterebilirim. Bu da şeydir. Her şeyi çok bilen insan kişisi. <laughs> Var ya şeydekiler. Neydi o? Spor salonlarında olan. Kardeşim bu hareketi yanlış yapıyorsun. Az önceki o adamdım yani. Selamun aleyküm insanlar. Kirkenes maden halkı. Yine kornalar, kaoslar. Şu adama istediğini verin. Yapmayın lütfen. Yanlış oldu arkadaşlar. Şimdi tamam, ben burada beklerim. Sıkıntı değil. Ama yani bence bizim gitmemiz gerekiyordu. Ya peşindeki de geldi. Daha ben nereye gideyim yani? Oğlum aynaya falan vurursun. Bak daha tırın taksidi bitmedi. Bir dur. Soktunuz bizi çimenin içine. Bu arada bizim man da yani harbi tır yani. Harbi man ya. Lan lan Allah senin var ya cezanı verecek adam ya. Lan gitti, içim cız etti ya. Hiç utanması da yok. İnsan bir kusura bakma falan bir şey der ya. Herkes dönüyor, o bize taktı ya. Adam trenle döndü lan buradan. Vallahi şaka bir yana adam trenle döndü. Gerçi biz de ufaktan ileri almıştık ama dönülmeyecek de bir mesafe yok yani. Evet, sağ salim, kazasız belasız geldik. Şu dafçı dayım çıkacak mı? Çıkmayacak herhalde. Çıkıyor mu çıkmıyor mu? Bakayım. İyi. Lan ne gerçekçi oyun be. Helal olsun be. Vallahi. Bu ekran niye böyle yıpır yıpır ediyor? Bu oyunda bugün bir dandiklik var ama anlamadım yani, çözemedim. Hani oynamayacağız. Gerçi oynamıyoruz multiplayer'da. Böyle arada bir hani 40 yılda bir kere gelip giriyoruz. Burada insanlara bir selamlıyoruz, bakıyoruz. Dayı şuradan geçişiriz artık. Ben seni bekleyeceğim. Sen eğer ki bu hareketi yapıyorsan ben seni beklerim. Hiç sıkıntı değil. Şuradan geçişiriz ya, ne var? Neyi bekliyorsun oğlum? Bu aynalar yalnız o araca ait değil ya. Neyin aynası o? Volvo'nun mu acaba? Volvo'ya benzettim ama. Neyse, aracın güzelmiş. Kim bu? Romanyalı. Neyse. Evet, biz böyle bitirelim mi arkadaşlar? Bu da böyle bir truckersmp Kirkenes videosuydu. Umarım keyif almışsınızdır. Görüşlerinizi bekliyorum. Bir de şu çimenler neden böyle oluyor? Eğer ki bilen arkadaşlarımız varsa yazarsa sevinirim. Onun dışında kanalımızı takip ederseniz gerçekten çok memnun oluruz. Önümüzdeki yeni videolarda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.